Evet, şimdi de size bu evi göstereyim.
Oo, bayağı büyükmüş.
Evet büyük. Eminim bu ev sizin için en uygunu. Hah, bu arada burası da mutfak. Mutfak tam bize göre yeterli değil mi canım?
Evet canım.
Ayrıca evin kendine ait bir garajı var. Tam önünde duruyorsunuz.
Oo, güzel güzel. Buraya kendime hobi odası yapabilirim bence. <laughs> Bayağı geniş.
Hı hı. Asansörümüz var. Bir üst kata asansörle çıkıyoruz. Yalnız asansör iki kişilik.
Tamam siz çıkın, ben gelirim.
Gördüğünüz gibi evin kendi eşyaları var. Burası ayrı bir oturma odası.
Aa, çok güzelmiş.
Bir de banyo da ileride.
Küveti var. Başka oturma odası var mı acaba?
Var canım, bir üst katta.
O zaman bu odayı değiştirebiliriz. <laughs> Üst kata çıkalım.
Tamam. Burada da salon, yani diğer oturma odası ve yatak odası var.
Aa, yatakta gayet rahatmış. Bütün eşyalar dahil değil mi?
Evet canım, bu ev eşyalı olarak veriliyor. İsterseniz kendinize göre eşyaları değiştirebilirsiniz.
Bu eve bayıldım. Tamamdır, kabul ediyoruz.
O zaman hemen işlemlere başlayalım canım.
Güzel güzel, kapı sağlam. O, geldiniz mi? Canım biz anlaştık. Alıyoruz. İyi ama komşularımızla da bir tanışsaydık, bir de evin geri kalanını ben görseydim. Aa evet, komşu çok önemli.
Tabii sonuçta yan yana yaşayacaksınız. Yan tarafta tek başına yaşayan birisi var. Sizi onunla da tanıştırayım. Böyle buyurun.
Evet, kahvemi de koydum. Yarın sabaha kadar ders çalışmam gerek.
Merhaba.
Aa, merhaba.
Kolay gelsin. Seni yeni komşularınla tanıştırayım.
Merhaba.
Merhaba.
O öyle mi? Hayırlı olsun. Umarım çok mutlu olursunuz. Siz yalnız yaşıyorsunuz değil mi? Sonuçta bizim oturacağımız yerde huzur çok önemli. Değil mi canım? Evet canım. Aa, evet, genelde okulda oluyorum. Sınavlar falan. Hatta yarın sabaha kadar ders çalışmam gerekiyor.
Öyle mi? Kolay gelsin. Tamam neyse. Evet, komşunuzla da tanıştığınıza göre şimdi ne diyorsunuz?
Tutuyoruz.
Ah harika. O zaman evinize yerleşebilirsiniz. Hayırlı olsun.
Peki canım, bir odayı değiştirmemiz gerekecek. Merak etme canım, ben her şeyi planladım. Eşyalar gelebilir. Tamam o zaman. Hı hı. Hı hı.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Ben nakliye firmasından geliyorum. Eşyalarınızı getirdim.
Aa, <laughs> öyle mi? Siz yan taraftaki eve gelmiş olmalısınız. Burası değil.
Kusura bakmayın, teşekkürler.
Canım eşyalar gelmiş olmalı.
Evet canım. Bak kolay gelsin.
Sağ olun size de.
İşte canım. Bak burası yeni evimiz. Bu oda senin odan olacak.
Usta!
Hop!
Ben şimdi buradaki koltuğu çıkaracağım. Ondan sonra sen yavaş yavaş eşyaları yukarı getir, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam canım tamam. Yemeğini birazdan vereceğim.
Usta ben koltuğu çıkardım, sen eşyaları çıkar.
Hop, anladım.
Sanırım taşındıktan sonra bitecek. Sus canım sus, bak mamanı da verdim.
Hanımefendi beşiği buraya koydum.
Ay yok, onu oraya değil, cam kenarına koyun lütfen.
Tamam, cam kenarına gidiyor. Ah. Tamamdır. Kamyonda başka eşya kalmadı.
Çok sağ ol usta. Ellerine sağlık.
Ay canım, bence sen de heyecanlandın değil mi? Hadi bakalım biraz seni yatırsak mı bakalım? <laughs>
Of. Bu gece nasıl geçecek?
Hey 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 canım, uyu uyu.
Canım ne oldu? Hasta mı acaba?
Ay yok, her zamanki halleri bilmiyor musun?
Ay evet ya. Hadi canım uyu bakalım. Uyu bebiş. <laughs> Yok uyumuyor. Yine uyutmayacak bizi bu.
Evet. <laughs>
Canım ninni mi söylesek acaba?
Hadi söyle bakalım.
Uyusun da büyüsün ninni. Ay hala ağlıyor ya.
<laughs>
Ben yarınki bu sınava nasıl gireceğim?
Evet, gezmek için hazır mıyız? Canım, biz biraz dolaşıyoruz.
Tamam canım.
Gel bakalım canım, komşu teyzemize bir soralım. Buralarda yeni bir park var mıymış? Günaydın. Günaydın komşu teyzesi.
Günaydın.
Acaba buralarda bizim beraber gezebileceğimiz bir park var mı? Çocuk parkı?
Şu taraftaydı galiba.
Ah, yorgun görünüyorsunuz. Sabaha kadar çalıştınız herhalde.
Aha, evet, çalışmak denirse. Çocuk parkı bu tarafta. Aa.
Ah, düştü. Yediklerinize içtiklerinize çok dikkat edin. Kahvaltı çok önemli. İyi günler. Bugün harika bir gün.